Amerika'da trafik ve tır kazaları çok revaçta. Zaten araçlar kaza yapınca herhangi bir şey olmuyor yolda ama yolu kapatmıyorlar araç kazalarında ama tır kazalarında yol kapanıyor.
Araçtan çok tır kazası var ama.
Çünkü tır büyük, bir parçası bile yolda kalırsa kapatıyorlar yolu. Ama araç kazalarında öyle olmuyor. Haliyle bu iş gerçekten gerçekten zor bir iş. Neden zor bir iş? Çünkü ufacık bir hata senin hayatınla ilgili şeylere sebep olabiliyor. Bak ben sana dün Oregon'a giderkenki bir video gösterdim ben. Arkadaşlar da görsün o kabinin ne hale geldiğini, yaşam mahallinin ne hale geldiğini. Yani biriyle vuruş çarpıştı büyük ihtimalle. Kabin düşüyor. Ve adamın oturma kabini şuradan şöyle, şurası yok artık. Yok. Adam ölmüştü zaten. Biz sorduk orada polislere, yol kestiler orada. Ne oldu dedik, işte adam öldü, tır, şoför öldü. Tırı gördük, yok olmuş yani. Bunda bir de şöyle bir şey var. Bu yaşam kabinini tutan şurada iki tane büyük vida, arkada da 4 tane süspansiyon sistemi var. Yani bu çok büyük böyle 70 mph'te bir rüzgarda bile düşüyor.
Zaten yolda giderken yaylanıyor, evet.
Fark ediyorsun, sallanıyor. O yüzden zaten sıkıntılı. O yüzden mesela bir kazaya karıştığında kafayı vurduğun anda ilk kafayı vurursan kafa düşüyor. Ölme ihtimalin daha fazla oluyor. Olay o. Ama gerçekten bir bilmeyen bir adama, hayatında araba sürmüşse bile, büyük bir araca binmemiş, bir Doblo'yu bile sürmemiş bir adama burada bu kadar büyüklükte bir tırı verip onu çalıştırmak gerçekten de basit bir şey değil.